O zamana kadar bilim bir hobidir, yapılır. İşte kendimi tatmin ederim. Dünyayla ilişkileri de hocalarımdan gördüğüm gibi sürdürüyorum. Yayın yapıyorum, bilmem ne yapıyorum falan filan. Bu yüzden hiç düşünmemiştim. Mesela Citation Index diye bir şeyin varlığından haberdar değildim ben Türkiye'ye geldiğim zaman. İşte Cengiz Dökmeci Hoca benimle temas etmek istediğini bildirmiş bizim dekana. Ben Cengiz Dökmeci adını duymamışım. Dekana gittim sordum kimdir bu diye. Aa dedi.
Kaç yaşındasınız o zaman?
İşte o zaman bin dokuz yüz seksen üç seksen o kadar yirmi yedi mi?
yirmi yedi yaş falan.
Ee, aa dedi bu dedi Teknik Üniversitenin çok büyük adamlarından biri. Nasıl duymadın sen de? Ben şimdi Erdoğan Şubi Hoca'yı biliyorum. Benim Teknik Üniversiteye girmeme sebep olanlardan. Ya bu Erdoğan Bey gibi mi? Aa dedi öyle. E dedim pekala. Ee, işte bir telefon konuşması oldu. Kitapta da okudunuz belki. Yani Erdoğan Bey benim yanımdan aradı. Erdoğan Yüzer Hoca benim yanımdan aradı Cengiz Bey'i.
Evet. Evet.
Cengiz Bey'in dediğini ben duyuyorum. Çok da mahcup oldum bizim dekana. Diyor ki ya sen kimsin cehil anlatıyorsun bana diyor. Falan Erdoğan abi de çok şahane yani benim üzerimde çok iyi etkileri olmuş bir kişidir.
Evet.
Erdoğan abi kapattı telefonu. Bu dedi kendine has bir adamdır, sen kendin bir git dedi. Ben gittim Cengiz Bey'e. Çünkü bir kere ilk gördüğüm şey dekanlığa geliyorsunuz. Bir dekana direkt giriş kapısı var. Bir de sekreterden giriş kapısı var. Direkt giriş kapısının üzerinde koca bir ilan duruyor. Öğrenciler randevu almadan gelebilir. Öğretim üyeleri sekreterden randevu almak zorundadır. <laughs> Hiç görmedim böyle.
Ve bu Türkiye'de, bir üniversitede.
<laughs> Hayatımda görmediğim bir... Neyse tabii ben iyi bir Türk çocuğu olduğum için gene de hocanın direkt kapısını çalmadım. Sekreterden. <laughs> Ayşe diye de çok tatlı, hocanın da hemşerisi olan çok akıllı bir sekreteri vardı.
Evet.
Dedim ben geldim. Aha dedi hocaya haber vereyim falan. Evet. Gittim hocaya. Cengiz Bey e, dedi ki ben dedi sizin adınızı Amerika'da duydum. Çok memnun oldum hocam dedim. E, ben dedi sizi dedi İTÜ'nün biliyorsunuz bir dergisi var dedi. Biliyorum hocam dedim. Oranın dedi edit, e, yayın kuruluna almak istiyorum. Hocam dedim o dergiyi jeoloji yayınlamıyor ki.
Evet.
Mühim değil dedi, isminiz lazım bana. Dedim yani şeref duyarım ama dedim garibime de gitti yani ne, ne yapacağım ki ben orada falan. Onun sonra Cengiz Bey dedi ki bak dedi. E, şimdi dedi sen Türkiye'ye geldin dedi. Çok tehlikeli bir ortama geldin. Çünkü dedi sen dedi meşhur olmuşsun daha gelmeden. Dolayısıyla dedi sen büyük adam olduğun için hemen dedi sana dedi büyük işler vermeye kalkarlar ve senin sonun olur. Çünkü dedi buradakiler dedi seni hakikaten büyük adam zannediyorlar. Sen de dedi olmayan bir akıl varsayarlar. O akıl daha sende yok dedi. Sen de farkına varmayabilirsin dedi. Onun için dedi Türkiye'deki bir sürü dedi yeteneği Türkiye mahvetmiştir. Kendinle ilgili olmayan konularda harcayarak dedi.
Evet.
Onun için dedi iki bin senesine kadar dedi. Bu konuşma bin dokuz yüz seksen iki seksen üç senesinde oluyor.
Evet. Evet.
iki bin senesine kadar dedi.
Evet.
İdari görev kabul etmeyeceksin.
Evet.
Ve dedi ciddi dergilerde yayın yapacaksın dedi. Bak dedi ben Türkiye'de yayın yapmıyorum. Çünkü dedi Türkiye'de yayın yapacak kadar hiçbir konuya hakim değilim.
Bana Cengiz Dökmeci söylüyor.
Evet.
Birdenbire dank etti ki kafama, adam bana diyor ki Türkiye'de hakemlik mekanizması çalışmaz.
Evet.
Atlarsan bir yerde, ya sana atladın dikkat et şuna diyecek bir adam yoktur.
Evet.